Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
İçine bir şey koyma challenge oynuyoruz. Böyle arkamızı döneceğiz. Annem bir şey koyacak. Biz de ne diye aşağı değiştirmek istiyorsak da değiştirebiliriz böyle.
Evet. Ve kimin şansına ne çıkarsa onu yemek zorunda.
Şu an arkadaşlar bir de kazanmayana çarpı ve okey.
Tamam mı? Evet. Hadi başlayalım. Dönün arkanızı çocuklar. Evet çocuklar hazır.
Hadi taş kağıt makas.
Ben de Hayır, ben değiştirdim.
Arkadaşlar abim taş kağıt makas yapmayacakmış. Biz de kendi kutularımızı açalım. Hadi.
Hadi açın bakalım.
Yeah! Yeah!
Efe sana ne çıktı? Salça çıktı Efe.
Çabuk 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 kaşık getireyim hocam.
Ece sana ne çıktı? Diyet bisküvisi.
Severim.
Sever misin?
İyi açıp yiyeceğim. Hı? Money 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 money.
Efe bakayım. Salça mı yiyorsun Efe? Ye bakalım.
Abime kaşık getireyim de zorlanmasın.
Yok, parmaklısın. <laughs> Yala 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 parmaklarını.
Ekmek var mı? Ekmek var mı?
<laughs> Ekmek yok, getirelim mi?
Ben getiririm.
<laughs>
Mis gibi.
Ece Su diyet bisküvisi yiyor. Oh, afiyet olsun çocuklar. Hadi bakalım ikinci sırada.
Ben bunu kapatıyorum o zaman.
Kapat anneciğim. İkinci oyuna devam ediyoruz.
Anne ben de bunu sonra yerim.
Tamam. Evet hazırladım. Dönebilirsiniz çocuklar.
Anne taş kağıt makas yaparım mı?
Yapmayalım.
1, 2,
Bir. Aa,
Lokum.
Durun bakalım. Efe ne çıktı oğlum?
bana kestane çıktı.
Lokum.
Narlı lokum.
Kestane ya.
Ece sana ne çıktı?
Ece su al sen
Kestane.
Ece Su bugün kestane istiyordun.
bunu ye ben.
Al sana kestane.
Ece su al sen bunu ye, ben onu ye. Ben onu sev.
Hayır, değiştirme hakkı yok. Onu açmadan önce kabul edecektin.
Anne
İstemedin.
taş kağıt makas yapacaktım abi.
Ne çıktıysa şansınıza onu yiyin. Evet.
Evet.
Ama Efe yine de memnun halinde. Ece Su hadi soyma, öyle yiyeceksin. Soymak yok.
<laughs> Yani nasıl yiyeyim?
Isır.
At at.
At ağzına.
Ay!
Ne oldu kız?
Anne çıkartamıyorum kabuğunu.
Oyun alanına geri dön Ecesu. Hadi dön.
<laughs> Kabuğunu çıkarttım ama.
Tamam. Tamam, sen de yedin. Arkadaşlar ilk oyunumuzda Ecesu'ya yediği için tik atalım. Tamam, birinci oyunu başarıyla kazandınız.
Anne bunu nereye koyuyor?
İkinci oyunu da kazandınız. Efe'ye de bir tik atalım. Ecesu'ya da. Bakalım fark nerede açılacak? Evet çocuklar, koydum kutulara. Bakın bakalım.
Ya. Ya.
Ece bak bana ne çıktı?
Bana ne çıktı en kötüsü?
Bu ne? Bunun adı ne?
Birinize kereviz. Efe sana kereviz çıktı. <laughs> Ecesu sana da karnabahar. Oo, Ecesu yemeye başladı bile.
Ben bunu nereden yiyeceğim?
Çok güzel.
Buradan mı? Buradan mı?
<laughs> Nereden yemek istiyorsa.
Çok güzelmiş.
Ben dişim yok diye diyemiyorum.
Yiyemiyor ama yemek zorundasın.
O zaman sana çarpı atarım. Çok güzel arkadaşlar var. Ben bunu 100 tane koysalar yerim hepsine. Bakın.
Arkadaşlar ben de yiyorum. Ah dişim.
<laughs> Efe daha ısıramadı.
Tamam. Anne artık yedim.
Bakayım ama hiç yemiş sayılmazsın. Isır iyice. Ha, o açtırdığın yerden iyice ısır. Isır bakalım.
Arkadaşlar ben karnabaharım. Neydi bunun adı anne?
Karnabahar.
Karnabaharımı yiyeceğim. Karnabahar çok sağlıklı, siz de yiyin.
Tavsiye ediyorsun yani Ecesu yemelerini.
Hı hı.
Efe sen tavsiye ediyor musun?
Yok.
<laughs>
Yemeyin arkadaşlar sakın, tadı çok.
Ben yiyeceğim ben.
Yemek istiyor Ecesu. Ver Efe, Ecesu da yesin.
Tatayım.
Ben de bundan tatarım.
Nom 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 nom.
Çok iyi gidiyorsunuz çocuklar.
Arkadaşlar ben abimden.
Efe de yedi. Ecesu da yedi. Bravo size çocuklar. Çok iyi gidiyorsunuz ya.
Anne şimdi tekrar kutuları kapatalım. Sen yine bir şey var bize.
Evet. Kutuları kapatalım. Bakalım.
Arkamızı dönelim ve duralım.
İşte anne karnabaharımı bende dursun hadi.
Arkanızı dönün, bekleyin bakalım. <laughs>
Karnabaharım.
Karnabahar mı yiyeceksin Ecesu?
İyi hadi. ECESU beslene beslene bekleyecek.
Dönelim mi anne?
Evet, dönün bakalım. Şöyle az daha ileriye.
Anne!
<laughs>
Ya. Anne böyle mi yiyeceğim?
Evet, öyle yemek zorundasın.
Anne bana çarpı koy.
Neden yiyemeyecek misin ECESU?
Yemeyeceğim. Karnabaharımı yiyeceğim bu kadar.
<laughs> Çocuklar, ECESU yiyemedi limonu. Oo, Efe nasıl höşür höşür yiyor. Şuna bakın domatesi.
Arkadaşlar.
Domates severler burada mı? Limon sevenler ve sevmeyenler burada mı? Oo, ECESU yedi. Ye bakayım.
Anne çarpı at.
Tam yedin herhalde. Yedin artık, onu sayarız canım.
Kabuğunu yiyemedim.
Tamam, kabuğu çok acı zaten. Tamam, yedin sayıyorum.
Soyum da yiyeyim. Arkadaşlar soyum da yiyeyim ha.
<laughs> Ye bakalım. Seni limon sever seni.
Ben bitirdim.
Seni de domates sever seni. Seni gidi domatesci seni. Seni gidi limoncu seni.
Sana hiçbir şey vermeyeceğim.
<laughs> İyi, herkes halinden memnun görünüyor.
Evet.
ECESU da limon olmasına rağmen yedi. Dış kabuğuna rağmen yedi. Tebrik ederim.
Mor mu kale?
Evet. Hadi bakalım.
Anne bunu soyamadım, yardım eder misin?
Tamam ECESU, onu sonra ye artık. Yeter kız, hepsini soyma, neresinden tutacaksın sonra?
Hadi arkadaşlar Ece Su'da yesin bak.
Ağzım sulandı.
Ay, keşke iki tane koysaydım.
Ne?
Domates.
<laughs> Yetmedi mi Efe?
Anne ben doydum şimdi sen dönüne. Bak anne.
Şöyle limon suyunu sıkalım. Hüşür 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 hüşür.
Biliyorsun özel olsun. Arkadaşlar geldi.
Yemeklerimi. Ay şimdi dönelim mi?
Hadi tamam, dönün arkanıza bakalım. Dönün çocuklar. Ta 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 ta.
Kabam. Kabam.
Kabak değil kız, patlıcan o.
Çok güzel.
Uuu, hemen ısırdı ECESU. Enerji geldi herhalde ECESU sana. <laughs> Ecesu'nun oynayışa bak. Ne yapıyorsun ECESU ya? <laughs> Efe'ye bak, çatır çutur yiyor. <laughs> Efe sevdin mi?
Arkadaşlar şimdi bak ne kadar ısırdım.
Evet. Bayağı ısırdın ECESU.
Bak. Ah.
Dönün bakalım.
Ne?
Dönün.
Arkadaşlar bana çikolata çıkarsın bir sürü. Ben yine de abimle paylaşacağım. Yani bu ne ya?
Ding ding ding.
Anne öyle yiyeceksin, öyle yiyeceksin.
Ding ding ding.
Öyle yiyecek anne deme kabuğuyla. Dun dun dun. Anne acı mıydı bu biber?
Hı. Bilmiyorum ECESU.
Ye ye. Nereye git?
<laughs>
Anne ben bunu yemeyeceğim. Bana çarpı koy.
Efe sen yiyebilecek misin?
Yerim.
Bence ısır, soyma. Tamam daha ısır.
Arkadaşlar bakın ısırdım. Ağzımda.
Efe sen ısır bakalım. Bakayım ısırdın mı? Ya ama o kadarcık olur mu? Minnacık daha ısır, kabul edeceğim.
Hadi benim kafasını değiştireyim. <laughs>
Tamam dur bakalım yemiş misin? Evet. Yemişsin. Nasıl koktu soğan soğan. ECESU sen yedin mi? Oo ECESU hem de ne kadar yemişsin. Tamam. İkinizinkini de sayıyorum. <laughs> Ne oldu ECESU? İyi, zor mu? Zorlanıyor musun? <laughs> Ne yapıyorsun ECESU? <laughs> Ecesu'ya bir şeyler oldu çocuklar. <laughs> ECESU kendine gel. <laughs> Efe sen de elma. <laughs> Arkanızı çocuklar. Hemen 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 hemen. Evet hadi dönün çocuklar.
Ne? Yeah!
<laughs> Hadi o kadar acıdan sonra size bu sefer tatlı koydum. <laughs> İkinize de.
Abi ben de yiyebilir miyim seninkinden? He. Ben bir düşüneyim. Ne?
Efe sana ne çıktı? Efe'ye brownie çıktı. Brownie cake.
İki tane versene. Bu kadar yeter abi.
<laughs> Hayırdır piknik mi yapıyorsunuz çocuklar?
Evet. Dur gözlerini yapacağım.
Ha. Arkadaşlar Efe ile ECESU pikniğe geçtiler ya. Şunlara bakın.
Arkadaşlar göz yaptım.
Göz mü yaptı? Aa, gülücük yaptı ECESU. Saçları da kıvırcık kıvırcık gibi göründü. Bir burnumuz eksik.
Abi.
Bir de burnumuz olsun bari. Hı. Tamam. Bak.
<laughs>
Burnumuz da oldu. Tamam işte. Rahatladın mı Efe acı biberin üstüne? İyi gitti değil mi?
Anne acı biber değil de soğandı. Oh.
Ya acıydı ya. Seninki de biberdi. Seninki acı mıydı?
Yiyor.
Ha, biber olmasına rağmen acı olmadı. Çok şanslısın ECESU.
Anne hadi.
Evet, hadi dönün arkanızı, yeter bu kadar tatlı. Bunu da çok iyi. <laughs> Yerler tabii keyifle. Tatlılar çıkınca. Son 4 oyunumuz kaldı çocuklar.
Anne su. Su anne.
Maalesef su da vermiyoruz. <laughs> Yok.
Ne? Anne su.
<laughs> Su da yok, hayır.
Anne çok susadım.
Oyunda su yok. Ben size dedim o kadar tatlı yemeyin diye.
Yemiyorum.
Tabii acıdan sonra tatlıları görünce daldınız değil mi? Hayır Ecesu. Bak eğer içersen emin misin Ecesu su içeceğine?
Anne. Anne susadım.
Oyunun sonuna kadar dayanmak zorundasın.
Anne lütfen. Bir tane için.
Hayır, bir tane de içemezsin. İstersen gel oyunu çabucak bitirelim, sonra içersin ama. Ay, hayır, o zaman oyunu kaybedersin.
Ya.
Tamamen kaybedersin. Eksi atmam. Direkt oyunu kaybedersin Ecesu.
Öleyim de.
<laughs> Hadi.
Tamam ben.
Ecesu bayıldı çocuklar.
Karnım.
Hadi seni gidi karnabaharcı seni. Geç bakalım yerine. Karnabahar canavarı bu. Evet, dönebilirsiniz. Efe'nin en sevdiği yeşil zeytin.
Anne açar mısın?
Biberli zeytin. Abin açsın sana.
Anne açar.
Açtın mı?
Abi ben de tatabilir miyim?
<laughs> Efe hepsini nerede lüplettin lan?
Anne suylu gelmiş bu.
Sulu değil, yağı o.
Abi ben de anne.
Ecesu'ya da fıstık ezmesi çıktı.
Anne kaşık getir.
Yok kaşık, parmağınla ye. Hadi.
Anne ne olur kaşık.
Yok kaşık Ecesu, ye hadi. Çıkarma kız.
<laughs>
Ne oldu, beğenmedin mi Ecesu?
Yok. Ağzım yapış yapış yaptı.
Ben tutuyorum.
Yapma, sen bana kine tattırmamıştın, ben de seninkine tattıracağım. Hop.
<laughs> Efe. Sen ona vermedin, o da sana vermedi.
Bunu bir kapatalım.
Arkadaşlar. Anne.
Tamam, dönebilirsiniz.
Yani bu ne ya?
<laughs> Ecesu yeşil soğan çıktı sana.
Yemiyor.
Fıstık ezmesi.
Evet.
Ha çok.
Şekerli fıstık ezmesi.
Anne yemeyeceğim.
Sen bilirsin Ecesu.
Ama suyla yiyeyim bari, çok acı bu.
Nereden biliyorsun çok acı olduğunu?
Biliyorum çünkü tatmıştım, tuzla çok acıydı, su içtim. Hadi sofrada.
Yapacak bir şey yok.
Anne kazanmayayım bari, oyna su içeceğim be.
Hayır Ece su içemezsin. Daha <laughs> yemeden su içen Ece su. Gene kaybedersin Ece su oyunu.
İçmedim ki. <laughs> Sadece kan. Hani yedikten sonra içim ama kaybetmek iste. Kaybetmeyeyim, tamam mı?
Tamam, onu yemezsen kaybedeceksin.
Dudağım yandı.
Bir kere ısır hemen yut.
Arkadaşlar bu kadar ısırdım. Arkadaşlar bu kadar ısırdım.
Isır orayı, kopar.
Değil mi?
Hı hı. Heh, onu ye. Onu yemek zorundasın Ecesu. Yemezsen sayılmayacak. Oh, Efe'nin tabii güzel afiyetle yiyor Efe. Götür Efe, götür.
Bana ne? Sen bana vermemiştin.
Ay.
Sen Ecesu'ya vermemiştin. <laughs>
Yok. O bana fıstık ezmesi.
Ecesu abin onu yemek istemez ki.
Bana vermemiş.
Hadi ben uyuyorum.
Arkanı dön de uyu o zaman Ecesu. <laughs>
Isırdım.
Hadi dön. <laughs> Efe. Uuu, Efe yiyor. Tabii tatlıları yedin ya. Acı koymaz değil mi Efe? Hı hı.
Benim de acı koymuyor.
Bak ya. Ece sen yiyemedin, abin hepsini bitirecek. Aa, hani <laughs> yiyemiyordunuz. Ne oldu bu çocuklara ya bir anda? Ece Su. Gene geldiler Ece Su'ya. Ece Su yeşillik yedikçe enerji doluyorsun galiba. <gasps> Oo. Ece Su jimnastik yapıyor. Arkadaşlar Ece Su'ya nasıl bir enerji geldi? Ece Su jimnastik ustası oldu herhalde. Ne yapıyorsun Ece Su? <laughs> Düştün. Oh Efe.
Bak benimkini yemezsin.
Çocuklar siz de böyle yeşillik yiyince böyle enerji doluyor musunuz? Efe ile Ece Su'ya bakın çocuklar. Tamam hadi hadi bak hadi. Hadi geçin bakayım yerlerinize. Dönün. Ta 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 ta.
Vermeyeceğim abi. Vermeyeceğim. Abi vermeyeceğim sana.
Ece Su sana çikolata, Efe sana da bu sefer brokoli çıktı.
Ben biliyor musun?
Vermeyeceğim ben de.
Brokoli, brokoli. Ece Su nasıl bir yemek Ece Su? Ece Su istersen çok zorlama kendini, biliyorsun susamıştın.
Al.
Bak ya.
Ece baksana.
<laughs>
Ece elime bak.
Ecesu yedikçe sapıtıyorsun. Şimdi de horona geçti Ecesu. Horon tepiyor. Isır bakalım. <laughs> Ecesu ne yaptın? Çocuklar, Ecesu kamera önünde <laughs> pıs yaptı, pıs. Tamam Efe sen de yedin. Ya bu oyunda kaybeden olmayacak herhalde. Hepsi de, ikisi de yedi çocuklar, gördünüz. Ne yapalım, hak ettiler değil mi ama dikleri. Son iki oyun kaldı. Herhalde bunlar hepsini yiyecek artık.
Arkadaşlar sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Kabak, domates, tıt tırı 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 tırı. Seni yedim, seni yedim, seni yumurtladım. Tıt tırı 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 tırı.
Şak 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 şak.
Sen tek elin var ya.
Hadi geç.
Kameraman seni, kameraman.
<laughs> Evet, tek elimle ancak ağzımla şak şak yapıyorum. Şak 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 Ecesu'ya. <laughs>
Açalım mı?
Açın, dönün önünüzü. Hadi bakalım. Ta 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 ta.
Aa, beğenirim. Severim.
Ecesu'ya marul çıktı.
Tamam.
<laughs> Ecesu çiğ köftesiz marul da gitmiyordur şimdi ya. Efe. Ah, Efe çoko kremler.
Sen bana vermemiştin.
<laughs> Ecesu ne yapsın Efe? Çiğ köfte bulamadı, çoko kremli <laughs> marul yiyor. Biz tiklerimizi atmayı unutmuşuz sonuncularda.
Anne diğerini de tik atsana.
Bir dakika atacağım.
Bana niye var?
Çok güzel bir yarışma oldu. Ece Su da Efe de.
Anne bir tanesine ben atabilir miyim?
Hayır, en büyük tiki kendine atabilirsin Ece Su. Heh. Oo, o nasıl bir tik kız?
Tam atamadım anne.
Tamam, ters bir tik oldu ama olsun. <laughs>
Arkadaşlar.
Çok susadık.
Evet.
Hadi.
Çok susadınız tabii, su içme yasağı vardı. Abine de bırak Ece Su.
Arkadaşlar çok susadım. Ben bayılacaktım.
Bana su bırakmamış, su geldi.
Kanalımıza.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yine çarkı felek oldum. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Videosu kanalımızın adı ne?
Efe ile ECESU.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Efe.
Like atmayı unutmayın. Zil tuşunu açmayı unutmayın.
Başka?
Görüşmek üzere. Bay bay.